İçeride neler oluyor, nasıl antrenmanlar gidiyor, oluşum nasıl, moraller nasıl, bunlarla da ilgili kısa bilgilendirme yapalım istedik. Tabii zorlu süreçlerden geçtik. Ağlayacak, sızlayacak bir durumumuz da yok. Hep dik durmaya çalıştık. Hem camia olarak, hem basın olarak, hem teknik heyet olarak, hem personel olarak, futbolcu kardeşlerimiz olarak. Bazen zor şartlar daha fazla insanı motive edebiliyor. Bunu yaşadığımızı düşünüyorum. Sıcaklara rağmen çok iyi bir kamp dönemi geçirdiğimizi düşünüyorum. Genç oyuncularımızla beraber, kiralıktan dönen oyuncularımız, işte elimizde geçen seneden kalan 4-5 oyuncumuzla beraber çok fedakarca çalıştılar. Bir kere oyuncularıma, sonrasında da bu kocaman yükü taşıyan personelimize teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki malumunuz daha sonrasında yönetim kurulumuz seçildi ve çok değerli kişilerden oluşan çok fedakar bir yönetim kurulu göreve geldi. Onlar da bu zorlu şartlarda taşın altına elini koydular, hatta vücutlarını koydular. Bu futbol takımı için de çok değerli bir şeydi. Sonrasında dışarıda olan oyuncular, mukavele yapabileceğimiz oyuncularla görüşmeler başlandı. Ama en değerlisi içeride oynayan oyuncular, daha önce değer görmemiş oyuncular muhatap alındı, onlara değer verildi, onlarla transfer görüşüldü, onlarla tekrar iyileştirmeler görüşüldü. Yapmak zorunda değillerdi. Ama burada o nedenle güzel bir ortam oluştu. O yönden şu an bir sıkıntımız yok. Herhalde 2-3 kişinin daha bir iç transferde hallolması gereken şeyler var. Onlar da bu hafta içi hallolursa Allah'ın izniyle haftaya Bodrumspor'la beraber lige başlayacağız. Tabii ki rakibimizin asla küçüğü de yoktur, büyüğü de yoktur. Biz kiminle çıkarsak çıkalım sahaya her zaman kazanmak için çıkacağız. O yönden de bir tereddütümüz yok. Ha, ligde hedefiniz ne derseniz, hedefler puanlarla beraber tespit edilir ben diyorum. Biz her maçı kazanmak için çıkarız. Her maçtan puan almak için çıkarız. Puan tablosu bizi nereye götürür bilmiyorum ama öncelik ayaklarımızın yere sağlam bastığı Yeni Malatyaspor'u sağlam temeller üzerine kurduğumuz yönetimle beraber sağlam bir kulüp haline getirebilmek, sağlam bir camia haline getirebilmek aslında. Bunu da başarmak için önemli yol kat ettiğimizi düşünüyorum. Sonrasında taraftarımızın da şüphesi olmasın. Yani yeteneğimiz kısıtlı olabilir bazı noktalarda. Ama futbolcularımızın yüreği ve fiziksel olarak takıma katacaklarını ben kefiliyim yani şu an öyle görüyorum. Sonuna kadar mücadele edecek bir takımımız var. Taraftarımızı ve camiamızı ve şehrimizi sahiplenip onlar adına sahada olacağımızı şimdiden söyleyebilirim. İnşallah hep beraber tabii ki destek bekliyoruz. Sadece destek Bizim adımıza değil, bütün camiamız adına destek istiyoruz. Hem seyirci olarak hem işte kombineler olarak, bilet olarak, store olarak, bir selam olarak, bir tebessüm olarak tabii ki bu desteği istiyoruz. Bu çocuklara güveniyoruz. Şu anki yaş ortalamamız 19.9. Bugünkü idmana çıkan takımın yani 20 yaş ortalaması. Bu belki de Türkiye'de bir, geçen sene de bunu oynamıştık. Belki de bir rekor. Yönetim kurulu sağ olsun bugün de bize güzel bir haber verdi. Donsah'ı tekrar aramıza kattılar. Onlara da teşekkür ediyorum bu arada. Bu güzel birliktelik devam ediyor. Malatyalılar bilsin ki işte Cihat Hoca gitmedi bitmedi falan. Onlar, ben kendi şahsıma bir şey almıyorum. Biz onlar için savaşıyoruz. Onlar için buradayız. Onlar burada kalmamızı istediği müddetçe de biz onlar için savaşmaya, mücadele etmeye takımımla beraber devam edeceğiz. Saygılar, sevgiler sunuyorum.